Kim bu kız? Kim? Kim diyorum size? Nereden geldi buraya? Nasıl girdi bu çiftliğe? Ulan kızdırmayın beni, attırmayın tepemin tasını. Kim?
Ali Hikmet amca. Bir çocuk vardı. O görmüş.
Çocuk mu? Taci nerede?
Taci!
Kimdi o kız?
Ben bilmiyorum ki. Gülizar yenge sor. O kızla dolaşıp durdular hep.
Ben ne bileyim beyim. Hiç tanımıyorum ki.
Yalan söyleme, kızın çantasını sakladın. Gördüm ben.
Sus lan. Susak. Basket.
Ya gördüm diyorum.
Gülizar. Yeter. Zülfikar'ın kızı mı gelmiş buraya? Al götür şunu içeri.
Beyim, yalancı deme bana. Korktum. Diyemedim. Katır'ın adı var o kızda. Bilmez misin? Babam bulacağım dedi. Bindi ata gitti. Tutamadım.
Yıkıl karşımdan. Gözüm görmesin seni.
Kim bu kız? Yani nereden geldi ben hiçbir şey anlamadım. O hizmetçi kadının annesi mi?
Yani üvey annesi.
Ne üvey anne ama. Kan kusturdu kızcağıza.
Aman neyse, sonra babası aldı gönderdi bir yatılı okula. O gün bugündür biz görmüyoruz zaten.
Nasıl yani? Yıllardan sonra ilk defa mı dönüyor?
Güzel kızım. Gülizar anlattı ya. Babası dağa çıkmış, dönmediğini duyunca merak etmiş gelmiş. Önemli bir şey yok yani. Fatma. Ay şu çantayı veriver Gülizar'a.
Aa dur, dur, dur Fatma dur.
Ah, abla ne yapıyorsun?
Ne var canım? Merak ettim. İçinde ne varmış? Kaç yıl oldu kız gideli? Aa, bak ne buldum.
Bunlar kim?
Gökhan'la Zeynep işte.
Nasıl yani?
Birlikte büyüdüler kızım bunlar. Çok iyi anlaşırlardı. İkisi de at derisi bunların.
Aman geçmiş zaman, çocukluk işte.
Çocuk mocuk demedi ama kocan.
Neyse. Birbirlerini çok tutarlardı bunlar.
Yani abla şu anda bu eski defterleri açmanın ne anlamı var? Ha?
Ne var canım, konuşuyoruz şurada. Her zaman at çalınmıyor ya bizim çiftlikte. Aa, veteriner olmuş ya bu kız. Bak Sevinç, diploması. Maşallah, maşallah. Ay nasıl da büyümüş, güzelleşmiş, bir içim su olmuş. Ayın 14'ü gibi derler ya, bak, bak.
Aman neyse, gerçekten ayıp oluyor. Ya kaldırın. Ay Fatma sen de durma şurada. Alsana şunu ver Gülizar'a.